Arkadaşlar herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Şu anda bir salonun parke döşemesine geldik. Parkemiz AGT Alp FX serisi. Şimdi derz takibi yapacağız. Yani derzli demek derz takibi demek. Derz takibi yapacağız. Bakın derzler, çizgiler başa kadar aynı gelecek. Ve 10 santim süpürgelik döşeyeceğiz. Lake beyaz. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi süpürgeliklerimiz beyazdır. Beyaz 10 santimlik lake. Bakın derz takibi dediğim bu çizgi başa kadar birbirini takip edecektir. Evet, bir dairede yani yaklaşık 2 metre, 2,5 metreye kadar file gidebilir. Ama derzli parke dediğimiz budur. Bu şekilde döşemedir. Başka şekilde o müşterinin kendi isteğine göre kalmış. Benim mesela videolarda paylaşmışım. Müşterinin istediğine göre karışık döşemişiz. Şimdi bakın bu çizgiyi aynı hizaya getirmek için elinizde bir parke olacak. Uzaltıp buraya bir hafiften bir çizgi şey yapacaksınız. Şimdi bu çizgiyi aynı şekilde devam ettireceksiniz. Şimdi bir tane salonumuz var. Salonu gezdirelim Metin abi. Şimdi bu salonu aynı böyle direkt başa gideceğiz.
Şöyle.
Eşyalıdır. Şimdi döşeyip eşyaları üstüne atacağız. Süpürgeliği bugün döşemeyeceğiz. Çünkü süpürgelikler eski fayans süpürgelik vardı. Kırılmış, alçı çekilmiş. Daha nemdir. O yüzden süpürgeliği döşemeyeceğiz bugün. Ki kurusun diye. Bakın böyle dersi takip ettirirseniz hem parke güzel görünür. Yani yerde hakikaten derz takibi güzel görünür. Bakın yine aynı şekilde. Bakın görüyorsunuz. Metin abi yaklaştır. Çizgimizi görüyorsunuz bakın. Hepsi aynı hizada gidiyor.
Bu şekilde döşerseniz görüntü olarak çok güzel olur. Arkadaşlar bitmiş halinden de video çekeceğim, paylaşacağım sizle. Süpürgeliği döşerken de videomuzu çekip yine paylaşacağım. Arkadaşlar videoyu izlerken abone olup beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi kötü ne varsa söyleyin. Hepsini cevaplayacağım. Gücenmem ve darılmam. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet arkadaşlar. Parkemizi bitirdik. Süpürgeliğimizi yaptık. Bakın süpürgelikler 10 santim beyaz. Bu şekilde. Derz takibi. Bakıyorsunuz çizgiler hepsi aynı. Bu şekilde. Bu süpürgeliklerimizdir. Bakın çizgilerimize. Hepsi aynı hizada. Yani hiçbir milim bile şaşı yok. Şimdi koridorun da süpürgeliklerin beyaz lake yaptık. Bu şekilde. Arkadaşlar bir sonraki videoda beraber olacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.